Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yine harika bir ekiple birlikteyiz. United Fishing'e efsane transferler yaptık. Gördüğünüz gibi çoğaldık. Bir sürü adam lüfer avına geldik. Kıyıda büyük büyük lüfer sürüleri var. Baran kardeşimle, Emre kardeşimle hep beraber avlayacağız. Talha burada, Kaan burada, yepyeni transferler var. <laughs> Görüyorsunuz koskoca bir ekip olduk. Bir sürü de yem yakalayacağız. Umarım lokum balıklarıyla, L R F takımlarıyla aksiyona doyacağız. Beyler yapar mıyız sizce? Ne diyorsunuz?
Yaparız ya.
Yakalarız değil mi? Siz ne diyorsunuz?
İşi yaparız.
İnşallah alacağız. Talha'nın şansıyla beraber yakalayacağız hepsini. Hadi bize rast gelsin. Yem yakalama operasyonunda Kaan göster. Güzel bir lokum balığı yakaladı. Gördüğünüz gibi. Yemler devam ediyor yakalanmaya. Lüfer olacak değil mi bunlar Kaan hepsi?
Aynen, lüferleri tutacağız inşallah.
Aynen. İnşallah inşallah. Hadi bakalım rast gelsin. Evet, Baran da bir lokum aldı gördüğünüz gibi. Yemler devam ediyor. Baran ne olacak bu Baran?
Bakalım lüfer deneyeceğiz birazdan.
İnşallah harika bir lüfer olacak.
Amin.
Akdeniz'imizin güzel, Akdeniz'e özgü balığı. Değil mi? En sevdiğimiz balık değil mi Baran?
Çok severim.
İnşallah bunlar güzel güzel lüferlere dönüşecekler.
İnşallah.
Baran ilk oltayı sen mi atıyorsun? Allah kaçtı.
Verirsen atarız.
<laughs> Ayıp ediyorsun ya. Hadi bakalım rast gelsin. Talha bir lokum aldı. Talhacığım göster lokumu göster.
Böyle hemen öldürmeden.
Göster göster göster. Harika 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 harika. Hadi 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 hadi. Evet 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 evet. Bir yem daha geldi. Bir yem daha geldi. Yem geldi.
Evet, bir, bir tane daha yem tuttuk.
Göster Kaan.
Bunları az sonra büyük kancada takıp lüfer avlayacağız.
L R F ile canlı yem atıp lüfere deneyeceğiz. Beyler artık gidelim değil mi? Yemler oldu. Yapıştıralım gidelim. Hadi bakalım rast gelsin. Evet arkadaşlar, yemlerimizi tuttuk. Birkaç otuz otuz beşe yakın var.
Aynen bakalım.
Bir yarısı böyle hafif yarı canlı yanıyor.
Rahat rahat.
Kepçemiz de var. Kefalde deneyeceğiz. Şimdi L R F takımıyla şuradaki gördüğünüz merada e, lüfer sürülerinin arasına canlı yem atacağız.
Merada canlı bırakmak için.
Emre kardeşimiz de bizimle beraber. Hadi bakalım, aksiyon dolu dakikalar bizi bekliyor.
Bak.
Alır mıyız?
Alırız.
İnşallah alacağız değil mi? Aynen, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir sıfır bir kancam var. Sırttan
Gel hadi.
hemen geçiriyorum. Lüferler önümüzde patlatıyor. Talha onu sen geri koyarsın. Şöyle bir yemimi yüzdüreceğim. Biraz bir kendine gelmesi için süre veriyorum ona. Evet, Talhacığım da yemini taktı.
Bakalım.
Yemlerimiz burada.
Okey.
Çok güzel yüzüyor. Sen sırttan mı taktın?
Ben aynı burundan taktım.
Ağızdan taktın. Önümüzdeler, gönderdim. Evet, iki yem, iki savaşçı. Hadi bakalım.
Evet. Geldi.
Aldı. Aa.
Aldı mı? Sakin. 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 Aldı aldı aldı. Talha yapıştırdı. Talha yapıştırdı. Kaldır. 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 <laughs> Uhu. Gel. Evet, bana da vuruyor. Harika.
Şöyle göstereyim.
Harika. Çabuk göster kameraya. Hop aldım. Ben de aldım. Aa, kancı bıraktı. <laughs> Kamerayı çekerken benim yemim gitti. Göster. Göster bari. Şöyle bir göster. Onu bir göster. Talha göster.
Oğlum durmuyor balık yerinde.
Lüfer abicim, o durur mu? Şıngırdat şıngırdat. İşte bu.
Şöyle göstereyim.
İşte bu. Rast.
Taktiksin ne olacak? Biliyor öyle böyle yemiyor hem de.
Harbiden öyle böyle yemiyor bu arada.
Tam yerine attı.
Attım. Ne sandın oğlum? Biz bu işin master'ını yaptık diyeceğim, yapamadık daha, dur. Oğlum lüfer atladı, bir şeyler yapıyor manyak. Geldi. Hafif oynatacağım. Aldın mı? Sakin. Bekle. İyice yuttur. İyice yuttur. İyice yuttur. Evet geldi.
Aldım. Yo bıraktı.
Aldın mı?
Aldı.
Aldı.
Aa.
<laughs> Bıraktı. Tala canlı mı? Attın, ölü mü?
Aa öyle. Yok yok.
Aldı bir tane. Evet evet evet. Yedi yedi yedi. Aldı bıraktı. Ağzından çıktı. Hop aldı be. Aldım be. Huhu. İşte bu, hiç, hiç şey yapmadan çekiyorum. Arkasına bak. Kaldırdım be. <laughs> Kardeşim. Bir bir. Bir bir. Huhu. Şuna bak be. L R F ile Lüfer Show. Hangimizinki daha büyük başkan? Ben bunu saymam bak ama bak. Talha. <laughs> Emre gel sen de tut. Gel sıra sende, benim oltayla sen tut. Valla. Gel gel. Oh. Oh. Elimi yardı. Elimi kanca yardı kanka. Çıkart. <laughs> Boğazın sultanını hafife almamak lazım değil mi? İkide iki. Ama elimi şuraya bir... Talha yedirdin mi, ne yaptın? Kancamız bu arkadaşlar. Saseme'nin bir sıfır. Ama devam. Nedir, nasıl tutulur? İyi izle bak. Aa dur, yanlış yaptım, bir dakika. Onu bir düzelteceğim. Aldı mı? Aldı. Aldı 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 aldı. Harika bir lüfer. Harika lüfer. Kaldır at. Kaldır at. Kaldır. Kaldır içeri at. <laughs> iki bir. Tut bir şıngırdat, bir şıngırdat. Hadi Allah'ına kurban be. Şimdi arkadaşlar şunun takılışını da ben bir göstereyim size. Bodrum yöntemiyle takacağım. Şöyle ağzından geçirdim.
Haydi bakalım iki bir reis.
Şuradan çıktım. Sen bana meydan mı okuyorsun ha?
Ay bu işler böyle.
Allah Allah. Kral sana ben meydan okumam. Sen bu işin üstadısın.
Şuradan çıkardım. Bak şimdi. Çok iyi izle bak. Ha yok yani o manada dedim çok güzel yere attım diye. Evet. Kamera çalışıyor mu?
Hadi bakalım yapıyor mu?
Kameramız aktif. Çok güzel yere attım. Geldi. Geldi.
Haydi yedi.
Hadi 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 hadi. Daldı, alamadı. Hadi. Evet aldı. Aldım. Aldım. Aldım be. Yalnız ne biçim tasma attım. Geldi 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 geldi. Oha etrafına bak Talha. Hoppa kaldırdım attım. Yuhu, bu evet aldım arkadaşlar. Devam. Şöyle sidiklikten girip şeyden çıkardım. Düzledim. Şu kancayı açtım. Görüyorsunuz yem bu. Yem şu şekilde atıyorum. Hadi Talha. iki iki başkan. Nereye attın? Gene at, önüme at, tamam mı? Hiç şey yapma.
Benim benim oraya.
<laughs> Lüferler nerede? O tarafta abi lüfer. Geldi mi sana?
Göremiyorum.
Geldi bana. Yok. Geldi mi? Şöyle aksiyon yaptıracağım buna birazcık. Baksana gerçekmiş gibi yüzüyor abi. Heh, evet.
Şu şekil sadece kafa duruyor.
<laughs> Evet şu an av gerilimi çok yüksek olduğu için avın. Herkesin odağı tabii ki balık da.
Ben iki tane daha tutayım.
Abi ben de iki tane daha tutayım, sonra gerisini arkadaşlara veririz, dağıtırız, salarız.
Ben bizim aileye gidiyorum.
Aynen. Akşama balık. Oo geldi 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 geldi. Evet arkadaşlar. Aldı. Lan yem mi gitti? Yok. Evet aldım. <laughs> Oh! Takım gitti. Takım gitti. Kesti. <laughs> Emre. <laughs> Kesti Emre. Çok sert girdim ama ya. Şu diş izlerine baksanıza bir. Bir dakika. Diş izlerine bakın. Çok sert girdim ya. Çok büyüktü ya. Aldı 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 aldı. Ah kurtuldu. Kanka bekleyeceksin işte, iyice yedireceksin. Ben şu takımı bağlayayım arkadaşlar, bir daha devam. Ah Talha kaçırdı. Abi ya. Çok güzel balıktı. Nasıl kaçırdın ya? <laughs> Attım arkadaşlar.
Biraz daha geri atsana orada.
Na Yok geldi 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 geldi.
Geldi mi? Çok iyi.
Evet hadi oğlum.
Tuttu galiba ya.
Ah bıraktı.
He?
Aldım. Aldım aldım.
Helal be.
Alamadım. Aa kafayı yedi. Dur.
Çok uyuz bir şey ya.
Yok yok yiyor.
Aldım ben.
İyice yiyene kadar. Bak ağzından aldım, çıldıracağım.
Çıldırı aldı. Abi bekle yedir gözünü seveyim. Benimki de orada. Aldı mı? Kanka bekle yedir iyice ya. Aldı mı? Aldı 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 aldı. Harikasın. Lan ikimizin yemi de yan yana mı? Harbi yan yana. <laughs> Hadi hangimizinkini yiyecek?
Şimdi.
Kafayı atacaksın.
Kullan kullan.
Eyvah üst üste mi attık seninle?
Yok lan benim yok.
Ha. Evet hadi geldi. Aldı. Evet aldı.
Aldım.
Ye iyice ye iyice. Yediriyorum iyice. Çok güzel yere attı kanka ya. Aldın mı? Bıraktı mı? Onu şöyle hafif sağla atacağım mı?
Kafalar yine bıraksak normal suya mı geçsek?
Dur dur dur. Bekle. Aslında bıçağımız olacak. Bunları fileto yapacaktık. Bilemedim şu an. Ben de bir kararsız kaldım Talha ya. Ne yapsak? Şöyle bir uzağa attım bakalım.
Kafaları çok zor durumda kalmıyor.
Yok. Hayır. Yem olur, balık olur. Şey, balık olmaz. Balık olur. Yem. Ay affedersin, ayağına mı bastın? Balık olur, yem olmaz. Evet geldi. Talha solda abi. Solda kanka. Yiyor yiyor yiyor.
Çekiyorum sola aldı.
Aldım. İşte bu. İşte bu. Of yalnız öyle bir yerden çaktım ki lüfere. Bak.
Geldi geldi o güzel.
İnşallah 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 inşallah. Hop aldım. Küçük ama güzel bir balık. Yuhuu! Güzel güzel güzel. Kaç?
dört üç.
dört üç mü? Talhacığım bak yetişiyorum güzel kardeşim. Adam şimdi alır bir tane ya, lüfer ustası. Oğlum az önce elime soktum kancayı, çok korkuyorum o yüzden. Tam solungacından geçirmişim zaten, küçük olduğu için salmak istesem bile maalesef salamayacağım. Uğurlu yemimle devam ediyorum. Şimdi şuradan ya şuna bakın nasıl kesiyor ya. Şuradan geçirdim. Talha Kaan çıldıracak gelince. Ah nasıl uyudum ah diyecek. Evet. Birader dört üç. Tam konsantre ya adam, hiç bir şey yapmıyor. Yalnız beyaz şortu nereden giydim hiçbir fikrim yok şu an. Hop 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 hop. Aldım. Oğlum ben ne ara oraya attım lan oltayı?
Benimkine takacağım.
Dur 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 deme öyle şeyler. Takıldı bile. Eyvah. Aa şeyden düşeceğim kayadan.
Gel buraya. Arkası dolu. İşte bu. dört dört. <laughs> Evet arkadaşlar. dört dört durum. sekiz tane lüfer aldık. Gördüğünüz gibi. Av devam ediyor. Şimdi bir yem takılışını da gösterelim. Emre kardeşim sağ olsun yardımcı oluyor bize. Ellerimiz, üstümüz, başımız av gereği pislendi ama
Bir yem de ben alayım şundan.
al bakalım. Emre bir gelir misin kardeşim sana zahmet? Mehmet sen de gelir misin? Emre sence bunu nasıl takmak lazım? Sizin usulünüz ne kanka? Bir anlat bir öğrensinler.
İşimiz yok. Normal.
Sırtından başından bir yerden takılıyor değil mi?
Aynen.
Ben nasıl yapıyorum onu göstereyim. Her şekilde alıyor ama az önce bakın hayvanın ortadan en çok e, rağbet ettiğini gördüğüm için takıyorum. Kancayı hafif yan büküyorum. Omurgası kırılıyor zaten. Ölü hayvanlarımız. Ellerim titriyor artık avın heyecanından. Bir tık fazla kırdık gibi oldu değil mi? <laughs> Hayvanın cılkı çıktı. Şöyle taktım. Şu şekilde gönderiyorum. Güzel değil mi? Evet, atışımı yapıyorum Talha.
Evet.
Var mı balık ya?
sekiz. Ama yem yok. Yem almamız lazım abi.
Tamam bende yem var.
Bak Emre orada.
Oğlum şurada var la.
Ha?
Bir var ya.
Kafam var oğlum.
Hadi bakalım. Kaan, kanca vereceğim sana.
Var bende kanca ya.
Yok yok, özel kanca getirdim.
Lokum takımı var mı?
Var.
Lokum tutsak aslında.
Bak gittiğim yere gör. Gittiğim yeri gör.
Oğlum bunu kim attı?
Gene sen de artı üstü oldun ama. Bize böyle üst üste atınca bir şeyler oluyor ya. Bana gelen yok. Var mıymış? Aldın mı? Aldım. Evet. Çekiyor muyuz orayı? Aldı, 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 aldı.
Diyordur inşallah. Bırakmazsa bırakmayacak gibi.
Harika. Kaldır at. Kaldır at. Kaldır at. Kamera orayı görüyor mu?
Evet. beş dört.
Of kofana olmuş be. Aynen. Harika.
Kanka en büyük bende.
Hayır en büyük ben de ilk tuttum.
Bende oğlum, şuna bak.
Bakayım bir dakika. Hayır kanka benim tuttum daha büyük.
Nereye atıyor?
Oğlum şuna bak. Şöyle gösterelim balığı. Allah. Şu şekilde şöyle.
Nereye attın? Çok güzel yere attım bekle. Benim kancaya bak sazan.
Kaan bak. Aman. Bak.
Kapattın mı kaydı? Çekiyor değil mi? Bakayım bir kayıt nasıl çekiyor?
Çekiyor çek.
Harika. Bir tık bak şöyle yakınlaş. Ha. Evet harika balık. Talha ne düşünüyorsun? Kaç oldu? sekiz.
Bu beş benim. dört, dokuz.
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 beş dört öndeyim.
beş dört mü? Vay arkadaş ya. Yemi taktım. Gönderiyorum. Hadi gel. Kaan geldi, katıldı aramıza. Uykucu Kaan. Kaan. Bizim Kaan'ımızı bulduk.
Kaan. Kaan çok şey kaçırdı Kaan.
Çok kaçırdın abi çok. Bakın arkadaşlar yemim orada. Biraz yakına gelebilirsin istersen.
Kaan uyuyor. Kaan uyuyacak son günü bu.
Of, doldu etrafı. Beyler. Talha at kanka, üstüme at.
Seninki orada mı?
Evet.
Kaçma ihtimali çok.
Geldi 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 geldi. Geldi. Hadi artık. Yesene. Ya yeter yeter. <laughs> Kafa mı atıyorsun sen? Aldı. Ya abi yeter ya. Geldi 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 geldi. Dur. <laughs> Koluna geçti.
Oha.
Evet. <laughs> Şunu bir çeker misin? Hop. Evet evet, bana da geldi, bana da geldi. Geldi gel. Aldım. Yes, beş beş. Aldım be.
Kaldır.
Çık. Hoppa. Talha. Aldın mı? Evet, nasıl gözüküyor Mehmetciğim?
Güzel.
Güzel mi gözüküyor? Çok güzel balıklar arkadaşlar bunlar. Hemen atıyorum. Devam ediyorum.
Devam devam. beş beş mi oldu?
beş beş. Yakalıyorum seni ha. Şunları bir, şunların güzelliğini bir gösterelim. Şu sapsarı gözlerini bir gösterelim. Dişlerini. Nasıl güzel balık değil mi beyler? Çok güzel balık. Hadi devam. Sen Talha'da kal, ben geliyorum. Evet, avı bitirdik. Hayallerimizi süsleyen, aksiyon dolu, L R F ile zevkin dibine vurduğumuz, patlatan, kaçıran, yarısını yiyen, kopardım ben bir tane çok büyüğüne. Ee, bu avın konuşmasını ben kesinlikle Talha'ya, Talha Yılmaz'a bırakmak istiyorum. Kamerada da Kaan var. Ee, Talha anlat, ne yaptık abi? Bu avın e, M V P'si sendin ya. <laughs>
İlk başta canlı lokumlarımızı tuttuk yemliyle. Oradan lüfer meramıza geçtik. Yaklaşık bir elli tane lokum kullandık bu avda.
Aynen. Yaklaşık iki saatte zaten yem yakaladık.
Aynen.
kırk dakika av sürdü.
Lüfer meramızı lüfer meramıza gittikten sonra kancaları burundan, sırttan, kuyruktan denedik.
Her şekilde denedik.
Daha çok burundan aldık ama.
Aynen. Ee, ben sırttan da çok güzel verim aldım ama hayvanın ee, dişleri, biliyorsunuz lüferin dişleri çok keskin. Biz de çelik tel kullanmadığımız için şöyle gösterelim takımları da. Takımını da göster. Şöyle bir saniye. Şöyle göstereceğim. Ellerim pis arkadaşlar, kusura bakmayın.
Herkesin
Sasame'nin bir sıfır iğnesi. Görüyorsunuz. E, yirmi beşlik şok liderle birlikte.
benim takımda
Gayet single, basit bir takım. Lokum balığıyla beraber avlandık. E, kah canlıydı, kah ölüydü yemlerimiz. E, ama çok aksiyonlu bir av oldu.
çok güzel bir av oldu.
Gerçekten geçirdiğimiz en aksiyonlu avdı. Talha ile kıştan beri Bodrum'a gidip aslında bu balıkları at çekle spin yaparak büyük boylarını yakalamayı hayal ediyorduk.
Aynen.
Ama maalesef Talha e, üniversiteye hazırlanacak. E, bu dönüyor onun son avlarından bir tanesi. Aksiyon dolu bir av olsun istedik. Kullandığımız takımlarda ikimizin kamışı da sekiz on sekiz e, Salt One D F R.
Ee, güzel kombinler deniyoruz, çalışıyoruz. Ama iki gündür bu balıkların peşindeyiz. Canlı yemle teknik olarak bu balıkların peşindeyiz.
Ve
Ee, çok teknik bir av oldu, kusura bakma. Çok teknik bir av oldu. Sudan dalarak hayvanları keşif yaptık. Yemliklerin keşiflerini yaptık, bulduk. üç dört gün denedik. Kamera kayıtlarının dışında bunlar. Kameranın arkasında da Kaan var. Ee, arkadaşımız. Onunla beraberdik. Her şekil boyut ve kancayı denedik. En son bu takımda verim aldık.
aynen.
Ve kırk dakika içinde on tane lüferle de avı bitirdik. Yemlerimiz ölü olmasaydı, canlı olsaydı ben bunun iki katı olacağını düşünüyordum. Yani yirmiye yakın çıkardı. yirmi, yüzlerce de balık var.
Aslında ava devam etmeyi düşünüyorduk.
Aynen.
Ama baktık lokum çıkmayınca biz de burada bitirelim dedik.
Evet. Kedi de geliyor bize doğru şu an bir tane. Arkadaşlar ee, like atmayı, beğendiyseniz beğenmeyi ee, ve abone olmayı unutmayın. Şu lüferler için bir like gelsin. Hoşça kalın diyoruz.
Kendinize hoşça kalın, iyi bakın kendinize.
Rast gelsin.